Evet sevgili izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. yüzde yüz organik tavuk yetiştiriciliği. Şu an izliyorsunuz. Tamamen doğal ortamda. Tamamen doğal şartlarda besleniyor tavuklarımız. Alan sınırlaması yok. Tavuklarımız için özel döktüğümüz gübreler, bunlarla eşinip yine arazide çıkan yeşillik, ot, her çeşit ot, ağaç kökleri, börtü böcek yiyerek besleniyor tavuklarımız. Alan kısıtlaması olmaksızın geziyor tavuklarımız. Piyasada belli alan içerisine alınıp sürekli hazır ve katkılı yem verilerek üretilen yumurtalara da köy yumurtası diyorlar maalesef. Bugünkü yayınımız bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.